Evet İncicim, seni almak istiyorum. Ara ara bizimle birlikte ol.
Tabii.
Harika battaniyelerim var.
Evet.
Harika başka işlerim var. Hepsini paylaşalım burada. Hı hı. Gerçekten çok güzel. Ee, bakın gözler e, takıldı. Ee, arkada şöyle vidaları var. Hemen onları göstereyim.
Hı hı.
Şu şekilde. Ee, gerçekten çok güzel. Sonra içini çok sıkı bu elyafla doldurmuşsun.
Evet. Daha da büyüterek ben biraz.
Evet, bu şimdi buna dönüşecek. Bunun gibi olacak.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir oyuncak. Yani biz çocuklarımızın oyuncaklarını, ben buradan e, bu gitsin istiyorum. E, alamasak da şu kadarcık bir yünle e, yapabiliriz evde.
Hı hı.
Yeter ki isteyelim.
Evet ve dışarıdan alınan oyuncaklardan daha fazla seviyor çocuklar. Özellikle annenin elinde yaparken gördüğü zaman daha böyle bir ilgili davranıyor. Ben kızımda onu fark ettim.
Evet, bir de o çok sonradan da büyüdüklerinde bunu bana annem yapmıştı diye bozulsa da yamulsa da saklıyorlar.
Tabii.
Hakikaten öyle. Şimdi ben de tabii artık çocuklar büyüdü. Onlara oyuncak yapmıyorum ancak onların kıyafetlerini kesip harika bir şey yapacağız biraz sonra. Bakın kızımın şu yıllarca giydi giydi giydi, ver yavrum artık onu sen bana dedim. Ve bakın kestim.
Bu hale geldi.
Geçen gün tweet atmış, diyor ki annem benim bluzdan ne yapacağız?
Baykuş yastık yapacağız.
Baykuş yastık yapacağız. Ee, baykuş yastık için kızımın bir de şurasını kullandık.
Bunu da şurasını kullandık.
Daha bundan biz kaç şey yaparız? Ya bir tane iki tane değil, kaç proje yaparız?
Çok proje yaparız.
Sibel, şimdi hemen soruyor dostlar, diyorlar ki buna kaç zincir arası kaç, ne kadar ne yapmalıyız?
Şimdi bu genelde bir kuraldır. kırk yedi santim demiştik. Mezuro yönlerine koyacaklar. Ne e, kaç numara tığ, nasıl bir yün kullanıyorlar bilmediğimiz için zinciri çekecekler. kırk yedi santime geldiği zaman onun üstünde kafes yapmaya başlayacaklar. En pratik yöntem bu.
Yani e, yaklaşık bu kafesler üçlü trabzan yapın, aralarına da üç zincir çekin. O zaman üç ve üçün katları gibi e, bir sayıda mı?
Evet.
Evet, doğru.
Olur. Ha, o yaptıkları zincire göre ayarlayacaklar kafeslerini.
Ayarlayacaklar.
Evet.
Kafesleri ona göre ayarlayacaksınız.
Evet.
Gerçekten harika olur. Kızım, senin bluzlar biraz sonra <laughs> baykuşa dönüşecek yavrum, küçük Derya. <laughs> Ne yapıyorsunuz benim şeylerimden de, ne yapalım, kumaş bulamadık dedim. <laughs> Evet efendim, bugün çok özel, çok güzel bir konuğum var. Şimdi kendisiyle harika sohbetler yapacağız ve güzel paylaşımlarda bulunacağız. O da hiç durmayanlardan, ee, hem sanatçı kimliğiyle hem sanatçı yetiştirmek üzerine hassasiyetiyle inanılmaz güzel işler yapıyor. Onu çok seviyorum. Ee, kanalımızda Sen Harikasın dizisinin Ee, çok önemli oyuncusu Ragıp Savaş geliyor.
Ragıp Bey.
Aman efendim. Ne haber?
Gel bakalım, nasılsın? Ya sen ne durmaz bir adamsın, neler yapıyorsun, boyuna neler yapıyorsun.
İyi. Ya herhalde, herhalde.
Gel hayatım, hoş geldin.
Merhaba, merhabalar. Ne haber Derya?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ben her sene bir defa senin programına gelmeden olmuyor biliyorsun.
Olmaz, olmaz.
Ya bir şey olmasa da.
Dışarıda görüşemiyoruz, bari burada görüşelim.
Vallahi görüşemiyorum.
Ee, nasılsın, iyi misin, her şey yolunda mı?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Her şey yolunda.
Çok koşturuyorsun bu aralar. <clears throat>
Aslında çok e, yorucu bir durum değil. Alıştık biz buna. İşte ilk biliyorsun İzmit Sanat Merkezi'ni açarken sana geldik ve sen anons ettin. Hatırlıyor musun? Bağırdık İzmit Sanat Merkezi falan filan, kıyamet koptu.
Evet. Evet, evet, evet biliyorum.
Şimdi e, dört buçuk yaşında, beş yaşına geliyor İzmit Sanat Merkezi. E, yaklaşık e, altı yüze yakın talebesi var bu eğitim yılında. Bin kişiyi mezun etti.
Vay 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 vay.
Tabii. E,
Yani çok önemli. Yani sanatçıların hakikaten bu işin eğitimine de gönül vermeleri, e, bir misyon yüklenmeleri, bu çok önemli.
ya.